Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. Şefim Aynolar kolay gelsin, Allah'a emanet olun Şefim Aynolar. Görüşürüz Şefim Aynolar, bay bay Şefim Aynolar. Allah'a emanet olun Şefim Aynolar, dikkat edin şefim. Nüveydi açın kendinize aynolar. Bakın arkadaşlar, yük treni çıktı Niğde istasyona. Beğenmeyi unutmayın, trenimiz gitti. Aha, karma yük treni arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Karma yük treninin vagonları. Tren gidiyor, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay kömedi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda.